Evet arkadaşlar, bu güzel logaritma sorusunun pratik çözümü önce her iki tarafın on tabanda logaritmasını almak. Logaritma üç üzeri x, logaritma altı üzeri y. Kuvvetler biliyorsunuz başa gelebilir. X çarpı logaritma üç, y çarpı logaritma altı şeklinde yazabilirim. Bu eşitliği sağlamak için x gördüğüm yere logaritma altı, y gördüğüm yere logaritma üç yazalım. X artı y bölü x eksi y oranını istiyor. X yerine logaritma altı, y yerine logaritma üç yazdık. Bölü logaritma altı eksi logaritma üç. Arada artı varsa bu ikisi çarpılıyordu. Logaritma on sekiz olur. Bu ikisi bölünüyordu. Logaritma iki olur. En son bunu logaritma iki tabanda on sekiz yazıp işlemi bitiririz.